C H P Elazığ Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Halis Yerlikaya il başkanlığına giderek resmi müracaatını yaptı. Profesör Doktor Halis Yerlikaya on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerine C H P'den Elazığ Milletvekili aday adayı oldu. Yerlikaya il başkanlığına giderek resmi müracaatını yaptı. C H P Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, Yerlikaya'nın aday adaylığının hayırlı olmasını diledi.
Büyük emeği olan, daha öncelerden defaten değişik e, görevler için aday, aday adaylığını koyan, partimizin üzerinde e, her zaman böyle bir abi rolüyle e, duran e, Sayın Hocam'la beraberiz. Ben kendisine, ailesine ve partimize aday adaylığının hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Eğitimi ve siyasi alanda edindiği tecrübelerden bahseden C H P Elazığ Milletvekili aday adayı Profesör Doktor Halis Yerlikaya destek istedi.
Bilimsel çalışmalarım var. Uluslararası kongreler yaptık, düzenledik, gittik, katıldık, kitap yazdık, bilimsel çalışmalar yaptık. iki bin on dokuz yılında emekli oldum. Aslen madenin Bermaz'ından, Bermaz'ından gelip bin sekiz yüzlü yılların sonuna doğru Karaçor ve Çarsancak yöresine yerleşmişiz. Yani ben bir Barmazlıyım. Ee, şeyde partide adaylıktan başka görevlerim oldu. iki bin beş, bin dokuz yüz doksan beş iki bin yılları arası parti delegelerinin üyesiyle mevcut listeyi delip en çok oyu alıp kurultaylara katıldım. Beni bütün Elazığ demeyeceğim ama çalıştığım yerlerde, üniversitede öğrencilerim var. Elazığ'ın birçok kısmı tanır. Huzurlarınızda onlardan ricam, beni nasıl biliyorlarsa topluma öyle anlatsınlar.